Merhaba sevgili takipçilerim. on iki Mayıs'ta saat yirmi bir elli dokuz Türkiye saatinde yirmi bir derece Boğa burcunda bir yeni ay doğacak. Her yeni ay gibi yeni fırsatlar, yeni imkanlar, yeni başlangıçlar hayatımızda yaratıyor. Boğa burcunu biraz size söz etmek istiyorum. Boğa burcu sabit bir burçtur, toprak elementidir. Bize temsil ettiği konular yeme, içme, beslenme, barınma, dünya evi zevklerini Boğa burcu anlatıyor. yirmi bir derecesinde doğması demek ki en fazla etki alan burçlar sabit burçlar olacak ve toprak burçları ayrıca daha güçlü etkiler altında olacak. Kişisel haritalarımızda lütfen kontrol edin. Yani yükselen burcunuzda, güneş burcunuzda ve dediğim gibi sabitlerde yirmi bir derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunursa siz de daha güçlü tesirler altında olacaksınız anlamına geliyor. Şimdi biraz söz etmek istiyoruz. Neler yaşayacağız bu yeni ayla birlikte? Yeni ay <coughs> beraberinde bir sabit yıldızı, Rana sabit yıldızı da eşlik edecek. Bu sabit yıldızı yani çok kurbağalardan söz ediyor, eski çağlardan, ama çok büyük şans getiren bir yıldızdır aslında. Yani bu daha fazla sözü geçen kişilere böyle daha fazla gündemde olacak. Kişi adamları, sözü geç-, geçen kişiler. Hemen Boğa burcunun yöneticisine baktığımız zaman o da maalesef ki İkizler Burcu'nda şu anda konum ediyor. Ve İkizler Burcu'ndaki Venüs yani aslında Şöyle bir şey diyor İkizler Burcu, çünkü bir değişken element olduğu için burada paramızda, var olduğu değerlerimizde, ilişkilerimizde bir takım inişler ve çıkışlar meydana gelebilir. Yani sabit, çünkü Boğa burcu bir sabit elementtir. Sabit kalmayı sever, değişimi sevmez. Ama burada zaten Uranüs konum ediyor. İki yıldan beri Boğa'da, daha beş yılda kalacak orada. Yani bu Boğa'nın artık sabitliğini böyle tetiklemeye bakıyor, ortadan kaldırmaya bakıyor, harekete geçirmeye bakıyor yani. Uraniyen bir boğa zaten iki yıldan beri değişimde olan bir boğa burcu. Ve burada zaten dikkat etmemiz gereken şeyler var. Venüs ikizlerde çok fazla harcamalar yaptırabilir bize. Çok fazla gündeme gelebilir böyle ilişkiler. Venüs ikizlerde ilişkilerde bir kişiden daha fazla kişilerle takılmak, görüşmek, iletişime geçmek gibi konuları da yaratabilir. Hiç unutmayalım ki Boğa burcundaki bulunan Uranüs zaten Kova burcundaki Satürn'e derecesi derecesine tam olmasa da sonuçta bütün yıl bir kare açısı var. Bu da bize bazı gerilimler yaratabilir. En fazla kazançlar, kazanç kapıları da elde edebiliriz ama daha fazla zorluklu alan bu yeni ayda bir şeylerin kararını vereceğiz. Bir şeyin başlangıcını artık yapacağız bu yeni ayda. Aslında bu yeni ayın söz etmek istiyorum. Ta ta geriye dönmek gerekirse Merkür otuz Kasım'da iki bin yirmide Aldebaran tutulması yaşanmıştı. Ve bu tutulma şimdi bu yeni ayı tetikleyecek. Çünkü şu anda Merkür İkizler Burcu'nda Kuzey Ay düğümünden çok yaklaşıyor bu derecelere. Ve ayrıca bu tutulmanın artık bir tamamlaması, yeni kararların alınması gündemimizde yaratacak ayrıca. Jüpiter'e baktığımız zaman Jüpiter zaten yirmi dokuz derece sınırda Kova'dan çıkmak üzere analitik bir derecede Balık burcuna geçmek için ve tabii ki bunlar da etkiliyor yeni ayı ve burada yirmi dokuz derece analitik dediğimiz bu bir kritik derecedir arkadaşlar. Burada kritik gelişmelere yol açabilir. Ayrıca burada Kova'nın hem olumlu hem olumsuz yönlerini deneyimleyebiliriz. Açıları tetikleyecek bazı abartılı konuşmalar, bu borsada beklenmedik iniş çıkışlar da yaratacak. Burada maddi durumlarda da neden olabilir ayrıca. Burada bazı kanunların değişmesi gündeme gelebilir. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ve bunun için yapmanız gereken yeni ayda özellikle toprakla, çünkü toprak elementinde nur topu gibi bir yeni ayda olacak. Toprakla daha fazla aşır neşir olmak, bazı güçlü yani bereket getiren çiçekler ekilmesi, onlar toprakta dilekler tutulması, toprağın içine saksıda demir para bırakılması gibi niyetle yani çok güçlü durumda çalışacak. Veremli çiçekler, bolluk bereketi veren çiçekler aslında peygamber kılıcı, kursula dediğimiz yani hayat ağacı ekilebilir. Ayrıca bir bambe var. Umarım oralarda Türkiye'de bulunur bu çiçek. Bambe ekilirse bambeden beş ya da yedi çubuk ekiliyor. Bunlar çok fazla evde bereketi eksiltmeyen ritüeller yapılıyor. Tabii ki ben de evimde bulunduruyorum. Yani dediğim <coughs> şu zaten bu yeni ayda en para konularında sabitlik arayacağız artık. Bir güven arayacağız. Güven arayış içinde olacağız. Fakat bunlar biraz zorlaşacak çünkü Boğa burcundaki Uranüs kare yaptığı için Satürn'e bunlar da bazı durumları biraz zorlayacak görünüyor. An haritasına baktığım zaman on üç derecede yay yükseliyor. Burada Jüpiter dediğimiz gibi analitik bir derecede şu anda ve üçüncü evde olması Ay'a da bir kare yapıyor. Burada bayağı abartılı davranışlarda yani pireyi, bir pire içi yorgan yakabiliriz bu dönemde. Biraz daha temkinli olmak için yani daha sağduyulu davranmak bu dönemde. Çünkü yeni aylarda ve dolunaylarda biraz bizim böyle ruh halimizde daha fazla gerilimler yaratıyor böyle göksel konular. Ve onun dışında sağlık açısından boğaz bölgesi gördüğünüz gibi ben de rahatsızlık çekiyorum. Bademcikler, tiroidler gibi durumlar da yaşanabilir. Özellikle yemekte, beslenmekte, boruda bir şey cisim kalması, tıkanmalar da meydana gelebilir arkadaşlar.
Şimdi kısa kısa geçelim bakalım burçlarımızı neler bekliyor. Evet sevgili koçlar, yükseleni koç olan ve güneşi koç olan e, burçlarımız, sizlerin e, bu yeni ay ikinci evinizi aydınlatacak. İkinci evde burada bazı yani para akışları artacak hayatınızda. İş imkanları e, meydana getirebilir. Bir borçta sıkıntıyla ve ödeme konularında zorluk çektiyseniz bazı imkanlar ve fırsatlar elde edebilirsiniz sevgili koçlar. Ve size çektiğim, pardon o tersti, çektiğim ermiş kartını Büyük Arkana'dan artık bir takım özgürleşme isteğiniz, belki de bir finans özgürleşme, özgüveniniz kazanacak. Artık böyle içinize kapandığınız uzun zamandan beri böyle kendinizle kalmak, nasıl yapacaksınız geleceğe dair hep bir takım sorunları gözden geçirdiniz, içinize kapandınız. Şimdi artık sanki bir finans özgürlüğü, bir serbestlik, prangaları kırmak, artık kabuğunuzdan çıkmak gibi güzel enerjiler yaşayacak koç burçları. Evet bakalım şimdi Boğa burçları, zaten onlar boğalar başrolde, dolunay onların burcunda gerçekleşecek. Birinci evde ve boğalar artık böyle kendini bir değiştirecekler. Sadece değil dış görünümünü ama bütün yani bir değişim yaratacak onlara bu yeni ay. Bazıları bir takım hayatına kadersel tanışmalar, girmeler, artık böyle da hayatına ciddiyet almak, ikili ilişkilerde olsun, iş çalışmalarında fırsatlar çok, yani bu iki haftalık süreçte boğa burçları çok şanslı olacak. Her konuda zaten onlara Büyük Arkana da bunu mesajını verdi. Yani yeni başlangıçlar, finans konularında şimdiye kadar yapamadıklarına bu iki haftalık süreç yani çok acayip fırsatlar verecek boğa burçlarına. Lütfen bunları değerlendirin. Yani böyle harekete geçin. Çünkü şu anda dediğim gibi siz çok böyle bir korunma altındasınız. Ve ne yaşarsanız yaşayın, bütün kapılar, yeni imkanlar size artık açılacak boğa burçlarına.
İkizler burçları, sizler bu yeni ayı on ikinci evde yaşayacaksınız. on ikinci evde böyle daha biraz içe dönük bir enerji, içe kapanıp bilinçaltınız çok acayip çalışacak. Yani sezgileriniz güçlenecek, rüyalarınıza çok dikkat edin. Bu iki haftalık süreçte rüyalarınız gerçekten bir takım mesajlar size içerecek. Onun dışında aniden ortaya çıkabilir bazı e, gizli düşmanlar, böyle şaşırtacaklar sizi e, anlamına geliyor. Sağlığınızda eğer bir süre gelen tedaviniz varsa bu dönemde e, güzel bir şifalanma, bir arınma e, durumu da yaşayabilirsiniz. Size çektiğim kart aslında Azize kartı, e, on ikinci eve yakışan, sezgilere yakışan bir kart çıktı size burada. İç sesinizi dinleyin. Size özellikle dişil enerjiden bir takım tavsiyeler verilirse onları böyle kulak ardı yapmayın. Rüyalarınıza dikkat edin. Yani şu anda karşınıza belki çıkan böyle bir temiz kalpli kadınlarla bazı ikizler tanışacak ve çok olumlu, yani güzel bir enerjide devam edebilirler. Yeni başlangıçlar yapabilir ikizler burçları. Evet, şimdi gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçları on birinci evde yeni ay doğacak. Onların on birinci evi güzel bir evdir. on birinci evde artık burada sosyal çevreniz bayağı genişleyecek. Arkadaş çevreniz genişleyebilir. Geleceğe dair bazı planlarınız ve projelerinizi böyle faaliyete geçirebilirsiniz bu dönemde. Bazı gruplardan artık eskiden kalan arkadaşlardan ayrılma, yeni gruplara katılma, yeni bir işe başlamak gibi sosyal çevrenizde bayağı bir hareketlenme var. Zaten burada tarottan mesaj artık siz şimdiye kadar yaşadığınız bu sosyal ortamda bazı fırtınalar kopmak üzere ve bu fırtınalar sizi daha böyle huzurlu, sakin sulara getirmek isteyecek ve bu bazı bitişleri, sonlandırmaları gösteren bir kart. Ama bu sonlandırmalardan sonra huzura ermek de anlamına geliyor yengeç burçlarının.
Evet Aslan burçları, sizler kariyer eviniz aydınlanıyor sizin. Bazılarınız belki bir işten terfi edebilirsiniz, tayin olabilirsiniz. Bazıları yeni bir iş imkanı kuracak bu dönemde. Bazıları güçlü kişilerle alakalı, liderler ya da büyük babayla alakalı bazı maddi destekler, onlara finanslar gelebilir bu dönemde. Çünkü sonuçta Boğa burcu, yani para burcunda yeni ay doğduğu için bazı taşınmalar da olabilir. Şehir değiştirme gibi, iş değiştirme gibi imkanlar. Tarot'ta gördüğüm kupa beşlisi bu dönemde, yani geçmiş döneminizde böyle bir karamsarlığa kapılmışsınız. Sanki depresyondasınız ve umutsuz görüyorsunuz kendinizi. Sanki böyle işe yaramayan görüyorsunuz. Ya kayıplar yaşadınız. Bir takım artık zannediyorsunuz ki umutsuz vaka gibi görmeyin kendinizi. Hala umudunuz var. Çok kısa bir süreliğine belki bir gölgeli dönemde kaldınız ama artık bu gölgeli dönemden çıkacaksınız, depresyondan çıkacaksınız. Yeni umutlar doğacak hayatınızda sevgili Aslan burçları. Evet Başak burçları, <coughs> sizlerin dokuzuncu evde bu yeni ay doğacak. dokuzuncu evde uzak gitmeler, geleceğe dair tabii ki hedefler, akademisyen konular, mahkemeler, hak, hukuk, din gibi uzak akrabalar, yabancı kültürler. Bu dönemde bir yeni işe başlayabilirsiniz. Yeni bir üniversite ya da bazıları artık bir üniversiteden mezun olup kendi işlerine başlayacaklar. Başak burçları bir eğitimi tamamlamış olacaklar bu dönemde. Bazıları yabancı e, seyahat edebilir, uzaklara seyahat edebilir. Ama bu biraz imkansız tabii ki bu pandemi sürecinde. Ondan dolayı belki de yabancılarla alakalı bir takım sözleşmeler, anlaşmalar yurt dışından alakalı bazı Başak burçları hayatında yeni bir dönem döneme girişecekler. Onlara Büyük Arkana'nın mahkeme kartı, gerçekten süregelen mahkemeleri olan Başak burçları bir tamamlama yaşayacaklar. Diğer mahkemesi olmayanlar bir uyanış. Sanki yeniden böyle bir şeylere gözleri açılacak. Bekledikleri varsa devlet kurumlarından, başka yerlerden bir takım güzel haberler yolda, bekledikleri haberler, bir şeyin onaylanması, artık giriş yapması, güzel haberler kapıda. Bazıları belki bir ceza şu anda bitmek üzere artık cezalarını tamamlamak, cezaevi gibi durumlardan kurtulmak gibi durumlar yaşayabilirler. Evet, terazi burçları, sizler bu dolun, bu yeni ayı sekizinci evde yaşayacaksınız. sekizinci ev burada hisseli paralar, eşin parası, borçlar, krediler, vergiler, sigortalar ve ayrıca krizler evi maalesef. Krizler evinde burada eşinizin belki gelirlerinden yeni bir başlangıç, maddiyatla alakalı bu dönemde krediye başvurursanız buradan olumlu sonuçlar alabilirsiniz bu dönemde. Ya da süre gelen borcunuz varsa onu bir öde, yeni bir ödeme metodu çıkabilir. Zorlandığınız konularda, para konularında güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Ama kriz evi olduğu için sekizinci evi Plüto da yönetiyor. Ve burada <clears throat> kontrol dışı bazı krizler, bazı yıkımlar, dikkat etsin terazi burçları, bitişler, sonlanmalar ama bunlar bütün bu kontrol dışı yaşanan bazı olaylar sizi daha fazla güçlendirecek. Daha fazla böyle bir kayıplardan sonra küllerinizden doğacaksınız anlamına da geliyor. Evet, akrep burçları, aslanlar, unuttum diyeyim, akrepler ve kovalar, bütün sabit burçlar bu yeni ayda onlar da çok güçlü tesirler altında olacaklar. Çünkü boğa gibi onlar da bir sabit elementi olduğu için ve tabii ki akrepler de çok güçlü tesirler altında olacaklar. Yedinci evde bu yeni ay doğacak onlara. Yedinci ev burada ikili ilişkiler, partner, eşimiz, iş yaptığımız kişiler ve mahkemeler ayrıca. Burada da tabii ki mahkemeler. Ve burada yeni bir başlangıç, bazıları evlenme teklifi alacak. Bazıları evli olan kişilerde bir e, yeniden partnerle bir e, sanki yeni anlaşma, bir şeyin artık masaya oturum, oturtmak, e, ilişkinizi revize etmek, e, sen ve ben aramızda, e, biz, ben ve sen aramızdaki ilişkilerde bir e, burada tamam mı, devam mı diyecek. Bazıları artık karar alacak yoluna tek başına devam etmeye. Ayrılmalar, bitişler e, yaşanabilir. Bazıları e, tam aksine birleşecekler e, bu dönemde. Yeniden bir evlenme e, kurumuna geçecekler. Ve onlara çıktığı kart zaten değnek dörtlüsü, çok güzel bir karttır. Burada bir şeyin temellerini atma, yeniden yuva kurma, ev alma gibi aile, evli, mutlu, çocuklu durumları gösteriyor. Yani tabii ki bakın ki tarotla astroloji birebir çalışıyor. Evet yay burçları, sizler bu yeni ayı altıncı evde yaşayacaksınız. altıncı evde bu dönemde karar verirseniz diyete girmek, detoks, arınma, temizlenme, yani çok olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Tedavisi olan yay burçları çok güzel bir tedavi tamamlayacaklar. Bazıları hasta olan kişiler yeni bir şifalanma yolu bulacaklar. Tedavisine yeni bir şifalanma yolu bulacaklar. Süre gelen burada günlük işlerde bazı değişimler yapılabilir. Yeni yapılandırmalar hayatlarına geçecek. İşsiz olanlar özellikle bu dönemde iş teklifleri, yeni bir işe başlamak gibi durumlar yaşayabilir yay burçları. Ya da bir karar alabilirsiniz evcil hayvan bakmaya, beslemeye. Ve tarot size zaten bu kart Küçük Arkana'nın en sevdiğim karttır. Kupa dokuzlusu. Ayrıca dokuzuncu evi, yayı da temsil ediyor anlamına geliyor. Burada artık her şeyin rahat etmek, hayalleri gerçekleştirmek, artık rahata doyuma ermek anlamına geliyor. Ama bakın buradaki e, yan etkileri bu kartın e, yani obezdir. Burada diyet yapmak, vücudu temizlemek, arınmak, detoks yapmak zaten kart da uyarıyor. Bunu yapırsanız yani çok olumlu e, şifalanma e, zaman dilimine gireceksiniz sevgili yay burçları. Evet sevgili oğlaklar. Sizler çok güzel beşinci evde bu dolunayı, bu yeni ayı yaşayacaksınız, pardon. Beşinci ev keyif aldığımız bir evdir. Aşk, çocuklar, eğlence beşinci evde sembolize ediyor. Burada bazıları aşık olacak. <clears throat> Bazıları çocuk haberi alacak bu dönemde. Ya da çocuklarınızla alakalı yeni bir takım e, kararlar alacaksınız. E, her neyse. E, bazıları da piyango bileti e, oğlak burçları e, çeksin. Çünkü bolluk ve bereket beşinci ev e, böyle e, Kumar oyunlarını da sembolize ediyor. Ve size diyeceğim böyle, İmparatoriçe çıktı Büyük Arkana'nın. İnanılmaz güzel bir karttır. Bolluğu, bereketi, doğurganlığı, verimliliği gösteren bir kart. Burada hamile haberi almak, bir çocuk artık plan yapmak, çocuk yapmak, hamile haberi almak, bolluk, bereket beklediğiniz artık belki bir tohum ektiniz ve onun verimini almak süreçleri başlayacak hayatınızda. İnanılmaz güzel bir enerji. Hem astrolojik hem tarot Oğlak burçlarına çıktı. Evet kovalar, siz de bir sabit burç olarak sizler de güçlü etkiler altında olacaksınız bu yeni ayda. Yeni ay sizin dördüncü evinizde doğacak. Burada aileniz, kökleriniz, nereden geliyorum ben, ben ne yapmak istiyorum, anneniz, beslenme, barınma ve güvendiğiniz yuvanız. Bu dönemde bazıları taşınabilir, bazı kovalar yer değiştirebilir. Bazıları evinde bir takım tadilat başlatabilirler bu dönemde görünüyor. Ya da yeni bir ev almak gibi durumlar. Annenizle alakalı bu dönemde bir şeyler, ailenizle, annenizle bu dönemde bir şeyler yapacaksınız. Ve bu ayrıca evliliği de gösteren yeni teklifler, evli olmayan bekar kovalar da evlilik yapacak. Evli olan kovalar bir şeyi artık anlaşma yapacaklar. Belki bir iş imzası, belki bir ev satım imzası, ama burada bir sözleşmeleri, bir anlaşmaları da gösteriyor. Evet balık burçları, sizler üçüncü evde e, deneyimleyeceksiniz bu yeni ayı. Üçüncü evde burada belki bir ticarete başlamak, yeni bir eğitim almakla alakalı ya da bir eğitim tamamlayacaksınız. Kısa bir eğitimi artık bitirmiş olacak balık burçları bu dönemde ya da yeni bir eğitime adım atmak isteyecekler. Bir mesleğini kaldırmak isteyecekler. Ticaretle alakalı bazı artık Merkür üçüncü evde bulunması destek veriyor. Zaten güçlü konumda. Burada hızlı gelişmeler yaşanacak. Yakın çevrenizle alakalı, kardeşlerinizle alakalı bir takım yeni durumlar meydana gelecek. Belki kardeşlerinizden biri ya evlenir ya bir mezuniyet ya bir şeyin, hani onların bir şeyine şahit olacak balık burçları. Zaten onlara da çok güzel bir kart çıktı. Büyük Arkana'nın kapanış kartı, dünya kartı.
Zaten bu demek oluyor ki Jüpiter on dört Mayıs'ta sizin burcunuza geçiyor. Jüpiter size şimdiye kadar neler yaşadınız, krizler, balık burçları, burada artık sonlanma, yeni bir evreye girmek. Jüpiter bu iki aylık süreçte şimdi başlanan, yeni ayda başlanan bir sürecin artık böyle Hızır Ali gibi olacak size. Yani bütün sıkıntılarınızı tamamlama bir süreci, artık yeni bir etapa, yeni bir döngüye Jüpiter'in desteğiyle balık burçları yaşayacak. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kusura bakmayın, biraz rahatsız rahatsız anlattım. Ben de birinci evim boğa olduğu için tabii ki boğazımı çok etkiledi yeni ay. Ondan dolayı sizden özür dilerim. Dilim vardığı kadar anlattım. Umarım hepiniz yani yeni ay size yeni fırsatlar, yeni şanslar hayatınızı getirir. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen videomu beğenip abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim.